Selamünaleyküm arkadaşlar. Örgü Merakı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomda şöyle bir makrome ipim var. Pamuklu makrome ipi ve üç yirmi beş milimlik tığım var. Elime e, kalın olarak bu geldi şu an. üç, dört, beş ile yapabilirsiniz ipinizin kalınlığına göre. Tabii ki ince ip kullanarak da e, ona göre tığ kullanarak yapabilirsiniz. Çok önemli değil tığ numarası açıkçası. Şimdi e, farklı örgülerde kullanabileceğimiz e, zincir kordon yapacağız arkadaşlar. Bu kordonu nerede kullanabiliriz? Hem örgü detaylarında süsleme olarak atıyorum bir e, yelek yakasınadır, e, patik ucunadır, e, berenin tepesinedir, pompon ucunadır vesaire. Onun dışında e, böyle kalın iplerle yapıldığında e, aksesuar olarak kullanılabilir, anahtarlık olabilir, duvar süsleri olabilir, makrome saksı tutacakları olabilir. Birçok yerde kullanabileceğimiz güzel bir zincir kordon yapacağız birlikte. Öncelikle şöyle bir miktar bırakacağız. Yapacağımız uzunluğa göre bu miktarı ayarlamamız lazım. Ben şimdi sadece göstermelik yapacağım için çok fazla kullanmıyorum. Şöyle bir ilmek attım. Bir tane de zincir çektim buraya. Şu şekilde burada kalan ikinci ipimi sardım. Şurayı elime dolayayım. Burayı sardıktan sonra buradan şöyle bir ilmek çıkardım. Bunu direkt şu ilmeğin içinden alıyorum. Tekrar soldakine attım. Şuradan bir ilmek çıkardım. Hem bundan hem sağdaki ilmeğimin içinden geçirdim. Tekrar soldakine atıyorum. Bu şekilde her ikisinden geçirdim. Attım. İkinci ilmeği oluşturdum. Bir kere de çıkardım. İkinci ilmeği oluşturdum. Bir kere de çıkardım. Bu şekilde çok basit ve dediğim gibi birçok yerde kullanabileceğimiz güzel bir kordon modeli, hem de çok basit bir kordon modeli arkadaşlar. Şöyle biraz daha ilerleyeceğim. Şöyle ipim bittikten sonra buradan kesiyorum. Dediğim gibi daha uzun e, parçalar yapacağınız zaman e, ipinizi iki ip olarak ayırabilirsiniz. Ben şu anda sadece kordon yapımını gösterecek kadar bir miktar aldım kenara ve bu şekilde tamamlamış oldum. Şöyle göstereceğim. Gerçekten çok güzel bir kordon. Çok da alternatif kullanım alanı olabilir. İnşallah işinize yarayacak bir anlatım olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğenmeyi, yorumlarla desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.